Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi final maçıyla karşınızdayım. Rakip görebileceğiniz üzere bizden çok güçsüz arkadaşlar. Ve şunu net söyleyeyim. Geçen sezonda gücümüzü düşürdük. Bu sezonda geçen sezon yüz otuz altılık ya da yüz otuz dokuzluk olması lazım bir rakiple karşılaşmıştık. O zaman, o zaman gücümüz yüz yirminin altındaydı galiba. Bu sezonsa böyle bir olay oldu. seksen beşlik bir rakip. Bakın zaten kupada da ona benzer doksan ikilik bir adam gelmişti. Ve dokuz sıfır kazanıp kupayı aldık. Ve arkadaşlar gerçekten bu sezon Lig, Şampiyonlar Ligi ve kupa gerçekten ama gerçekten kolay geldi. Diğer sezonlarda da güç düşürüyorduk ama bu sezon ayrı bir olay oldu, bilmiyorum. Yani çok aşırı miktarda kolay rakipler geldi. Herhalde bize uygun fazla rakip yoktu herhalde. Geçen sezon biraz daha mı azdı bilmiyorum ama yani bakın ilk on birimi hatta bütün özel sponsorun parlama ödüllerini kullandım. Böyle bir tablo ortaya çıktı ve arkadaşlar bakın Şampiyonlar Ligi'nde eğer bu maçta da gol yemeyip kazanırsak, bakın hiç gol yemedik. Gruplar dahil. Gruplara geldiğimiz zaman da hiç gol yemedik. Ve, e, ligde bile bakın gol yedik. Ligde bile yedik yani. Bir tane de olsa. Ve gerçekten, e, bu maçı gol yemeden kazanırsak arkadaşlar kesinlikle bizim için iyi olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Bu sezon üçlü savunma oynuyorum ama nedense daha az gol yiyorum geçen sezona göre. Büyük ihtimal şu D M C'den dolayı. Çünkü D M C'm gerçekten dokuz onluk oynuyor, hatta sekizlik bazen ama yani çok çok nadir yediği görüyor. Bu on dört numara arkadaşlar, bakın top çalmıyor olmazsa kolay alalım. Kart göre, görebilme ihtimalimiz var. Taktiklerimiz normal, karışık, kısa, kapalı, alçak, kolay, bölgesel ve açık arkadaşlar. Evet, Fevzi Çakmak golü attı ve yani büyük bir ihtimal bu maç kupa maçı gibi çok çok yüksek bir, e, gol sayısıyla biter. Tabii yani gol yemeyip şampiyon olmak istiyorum ama sı-, sorun değil. Zaten bu kadroya karşı da yenmemiz çok yüksek. Yani yenme olasılığımız, bir zahmet yenelim. Yani adamın mesela bana göre kadrosunda tehlike yaratacak bir oyuncu da yok arkadaşlar. Mesela bakın bazı oyuncular tamam seksenlik doksanlık oluyor ama aynı benim Kaygusuz gibi bir tane oyuncu yetiştiriyor.
Ve ondan tehlike görebiliyoruz yani. Özellikle duran toplarda bazısı gerçekten bir tane şut için şutu yüksek olan bir oyuncu yetiş-, yetiştiriyor. Ona da duran top, e, kullanan premium özel yetenek veriyor. E, haliyle ondan gol yeme ihtimaliniz oluyor ama şimdilik bir sıkıntı yok. Fevzi Çakmak arkadaşlar bu sezon şu oyuncu çok iyi oynuyor. Büyük ihtimal offside diyordum ama değil galiba. Şu adam bozmuş, yirmi altı numara. Yani bu rakip aslında nasıl finale gelmiş emin değilim. Çünkü bundan daha güçlü adamlar da vardı gerçekten. Ve geçen sezon da böyle oldu aslında. Kupada yani doksan yüzlük adamları yendik. Finalde karşımıza seksenlik bir adam geldi. Hatta yetmiş yedi mi neydi? Nasıl geldi bilmiyorum. Tek istediğim şu arkadaşlar, maçta sakatlık olmasın. Gerçekten artık fix bir durum oldu. Her gün bir oyuncu sakatlanıyor. Çünkü yani iki tane resmi maçınız olsa bile sistem artık öyle bir ayarlamış ki ikisinden birinde kesin sakatlık oluyor. Bazen iki maçta da sakatlık oluyor. Hücum basıyorum. Zaten bu rakibe karşı da artık topa sahip olma bonusu falan basmayalım. Bakın yüzde yetmiş beşe yirmi beş. Hatta ben takımı sert hücuma da alıyorum. Gol yememek istiyorum ama gene de şey yapalım yani biz sert hücumu alalım takımı. Büyük ihtimal ileriye bir uzun top gelir. Bakın D C ve D M C'ler gerçekten artık ileriye hep uzun top atıyor arkadaşlar. O yüzden yani D L, e, D, D C'nize bana göre şahsi görüşüm D C ve pardon D M C ve D R veya D L fark etmez. Bir bek bir de D M C özelliği verin. Çünkü bu özellikler olduğu anda bu adamların pas vermesiyle ortası açık oluyor ve gerçekten ileriye doğru çok fazla top atıyorlar. Özellikle uzun pas. Yani bilmiyorum üçlü savunmada oynadığımdan dolayı mı böyle ama D C'lerim ileriye çok fazla top şişiriyor ve ikisinde de D L özelliği aktif olduğu için ortaları aktif ve bu sayede evet gol oldu. Bu sayede ileriye çok çok daha başarılı uzun toplar atabiliyor.
Şimdi bazı arkadaşlar evet mutant oyuncu yapıyor. Atıyorum defansı yüzde üç yüz ama pas vermesi ortası yüzde bir olduğu için ileriye doğru D C top atarken hep hata yapıyor. Kontra atak yiyebiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar oyuncuyu geliştirin altyapıdan. Sonra zaten maçlarla kendi kendine birkaç sezon sonra yavaş yavaş mutant olmaya başlıyor. D C'lerim benim mesela hep söylüyorum. Bakın kafa vuruşu yüz doksan iki kendi kendine gelişiyor. Bakın diğer sezon bunlar yüzde yirmi düşecek. Neredeyse mutant bir oyuncu olacak yani kendi kendine yavaş yavaş gelişiyor. Ve bakın pas vermesi fark ettiyseniz bazı defans becerilerinden daha iyi. Çünkü kendi kendine gelişiyor arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi pas verme ve ortası aktif değilse D C'nin, yani D L ve D M C yoksa ileriye doğru uzun pas atarken bakın şimdi atmadı ama genelde atıyor arkadaşlar. Top D C'ye geldiği anda ileriye doğru şişiriyor. Evet, maçın başına hızlı başladık. Sonra devamı gelmedi arkadaşlar. Bilmiyorum, takım yani bazı maçları seçiyor. Kaygusuz gol atmış. Çok güzel. Zaten finallerde atmazsa şaşırırım. Etkinlikte bile adam normal maçlarda kötü oynuyor. Kaygusuz, kötüden kastım bir gol atıyor. Final maçı oluyor, üç gol atıyor. Evet, bayağı bir taraftarımız da gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkürlerimizi iletelim şimdiden. Ya oğlum işte kontra atağa çık yani, etrafına bakıyorsun. Evet, bir tane de olsun kurtarışımız var arkadaşlar. Adam gelmiş. Evet, Fevzi Çakmak'la orta sahamızın biraz puanı düştü ama neden bilmiyorum. Bakın daha demin fark ettiyseniz Şah İsmail ceza sahasına kadar geldi. Sert hücumun olayı bu arkadaşlar. D C'leriniz de ileriye çıkıyor.
Eğer sert hücum oynayacaksınız, benden size tavsiye D C'lerinize D M C ve M C olsun. Çünkü M C olduğu anda şut ve diğer şeyler de açık oluyor. Yani ileriye çıktığında yardımcı olur ama zaten sert hücumu çok kullanmayın. Yani arada bir bu tarz maçlarda rakip güçsüzse ya da çok çok acil gole ihtiyacınız varsa. Bakın Ziya Gökalp gene ileriye doğru şişirdi. Evet, Kaptan Kaygusuz noktayı koydu. beş sıfır. Yani aslında bu maçın biraz daha farklı olması lazım ama oyun işte arkadaşlar bazen böyle yapıyor. Adam maçını bile izlemeye gelmemiş. Oğlum kaptana ver işte. Kap ya o top yalnız ka- bak Kaygusuz'daydı. Oyunun ufak tefek hala da animasyonda sorunları var. Yani kaptan Kaygusuz o topa yetişirdi. Evet, kaptan bu sefer bunu attı. Evet, kaptan her zamanki gibi bakın finallerde coştu. Hat-trick'ini yaptı. Ee, Fevzi Çakmak da gol atarsa bir tane daha hat-trick yapacak. Ki gerek yok, zaten maçı yeniyoruz. Evet, maçın başında takım çok bastırdı. Bir de sonunda bastırdı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Bakın orta bölümde, yani oyunun, e, kırk beşinci dakikalarının ya-, civarında takım hiç bir varlık gösteremedi. Bir gol attı anca. Evet, son anda bakın goller ard arda geldi. İlginç. Oyunda böyle olaylar olabiliyor arkadaşlar. Özellikle alçak pres ve, e, bölgesel markaj yaparsanız maçın sonlarına doğru kondisyonunuz rakibe göre daha fazla olduğu için son dakikalarda özellikle, e, altmış ila yetmişinci dakikadan sonra takımınız bir anda sona, sonlara doğru golleri bulabiliyor. Evet, maç bitti arkadaşlar. Bakın D M C'mizden bahsettim maçın başında ve D M C maçın adamı oldu. Onluk oynamış. Bakın Kaygusuz bile dokuz nokta dört. Takımda kötü oynayan yok. Kalecimiz ilginç bir şekilde gelen ilk isabet şutu kurtardı. Genelde benim kalecilerim Cengiz Aymatov olsun, önceki sezonlardaki kalecilerim olsun. Arkadaşlar kaleye gelen ilk isabetli şutu içeriye alıyor. Ama bu sefer öyle bir durum olmadı. Bakın rakip dört kurtarış yapmış. Ben daha fazla bekliyordum. Çünkü Gerçekten rakip güçsüz olduğu zaman, e, sistem rakibin kalecisini güçlendiriyor demeyeyim de yani çok daha fazla, gereğinden daha da fazla oyun, iyi oynatıyor. Bakın Kaptan Kaygusuz hat-trick yaptı. Asistlerde bir tane asisti var Kaptan Kaygusuz'un. E, D M C'mizin iki asisti var. Bir golü var. Bakın D M C olmasına rağmen bunlar böyle. Zaten topa sahip olmamız yüksek. Toplam şut yüksek. Gayet iyi bir değer. Taraftarlarımıza çok teşekkürlerimizi iletiyoruz arkadaşlar. Maçtan çıkalım. Evet, Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Evet, hangi oyuncumuz yıldız aldı? Ziya Gökalp iyi oldu. Bakın oyuncularımızdan sadece A M R parlamıyor arkadaşlar. Ve, e, ben birazdan etkinlik maçına gireceğim. Etkinlikle alakalı da onu söyleyeyim. Arkadaşlar etkinlikte şu an birinciyiz. Şu anki aşama, toplam aşamada da birinciyiz ama gene de tam olarak kazandık diyemiyorum. Ki şunu da söyleyeyim. Yani bu etkinlikle alakalı şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın böyle bir oyuncu verecek. Yani umarım dokuz yıldız verir ama sezonun son günü bu oyuncuyu verdiği için ben büyük bir ihtimal sezonun son günü bu oyuncuyu yollayabilirim ama belli de olmaz. Baktım dokuz yıldız iyi olursa kaptanı A M C'ye alacağım. Kaptan Kaygusuz'u. Bunu M C'ye alacağım. Zaten bunu yollayacağım. Bu zaten kiralık yollayacağım. Ona göre bir yol yordam izleyeceğim arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim. Etkinlikte ilk kez kendime yakın rakipler var. Yani normalde bakın yüz kırk, yüz ellilik adamlar vardı. Sadece şu arkadaşımız, e, yüz otuz dokuzluk, gerisi tam benim civarıma. Yani yüz yirmi beş mesela bu adam kaçtı? yüz yirmi yedi. Ve bakın kadrosu da, e, mutant oyuncular var. Yani mutant oyuncularla kurulu bir A M L, A M C, A M R şu hat. Ama gene de bir sıkıntımız yok. Ve diğer adamlar da aslında bakın bu adam biraz güçsüz benden. Ama, e, bir tane oyuncu vardı. Bayağı premium özel yeteneği basmıştı. Hangisiydi bilmiyorum ama bu arkadaş da galiba bakın çok yönlü, çok yönlü, çok yönlü üç tane var. Ve, e, A M C'si de mutant. Aslında benim hücum hattıma benziyor. Ama gene de, e, sıkıntı yok. Bu etkinliği çok çok büyük bir ihtimal birincilikle bitirip, yani ikincilikle ve üçüncülükle bitirseniz de bu etkinlikte olur arkadaşlar. Çünkü zaten, e, yani s-, herhalde birçoğunuzun santraforu ya da hücum hattından biri aynı Kaygusuz gibidir. Yani santrafor değil de stoper verse benim için çok çok daha iyiydi arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ni aldık ve bakın tekrar gösteriyorum. E, sekiz sıfır bakın hep sıfır. sıfır arkadaşlar.
Yani gol yemeden Şampiyonlar Ligi şampiyon olduk. Daha önce gol yemeden lig şampiyonu olmuştum ama e, ligde bile bakın dandik takımlar olsa bile maçın birinde gol yiyebiliyorsun. Hatta bakalım bir bu, bu sezon kaç toplamda kaç gol yemişiz? Bakın üç gol. Biri lig galiba. E, biri ikisi de kupa. Emin değilim. Bakın burada bir gol yemişiz. Diğer golü nerede yemişiz biz? Bir tane de burada. Toplam üç gol yedik. Ve üçlü savunma oynadığımız halde e, bu formasyonla alakalı çok soru geliyor. Yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Düzgün bir şekilde e, video yapacağım. Bütün teknik, taktik detaylarıyla açıklayacağım. Çünkü bu dizilişte dikkat etmeniz gereken bir iki husus var. Onları yapmazsanız gerçekten üçlü savunma bir cehenneme dönüşüyor. Ama onları yaparsanız bir sıkıntı olmuyor. Gördüğünüz gibi bu sezon sadece üç gol yedik. Şampiyonlar Ligi'ni gol yemeden aldık arkadaşlar. Sizleri üç bir iki üç bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.